Merhaba arkadaşlar. Bugün de en sevilen fellah köftemi yapacağım size. İçinde ne olduklarını söyleyeyim. İlk başta yaptıklarımı söyleyeyim size. 2 su bardağı ince bulgur köftelik. 1 su bardağı irmik. Onları ilk önce bir bardak suyla ıslatıyoruz. Bekletiyoruz. Daha sonrasında salçamızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı böyle biber salçanız varsa, ben seviyorum dışında lezzetli olsun diye. 1,5 yemek kaşığı da salça koyuyoruz. Ya o isteğe göre sizin, ben mesela kendim tariflerime bakıyorum. Kendi isteğime göre yapıyorum her şeyi. Bir tane yumurta kırıyorsunuz toparlaması için. Sonra 3 yemek kaşığı un koyuyorsunuz. Sonra ben böyle tuzumu, karabiberimi, yani kendi kafama göre koyanlardanım. Siz onu kendi damak lezzetinize göre de ayarlayabilirsiniz. Karabiber koydum. Şimdi kimyon koyuyorum. Kimyon çok yakışıyor böyle şeylere, bulgurlu olan şeylere. Sonra ellerimi iyice yıkadım ve ben bunu şimdi yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar şu anda bitirdim ben yoğurma işlemini. Şimdi fellah köftelerimizin şeklini veriyorum. Böyle parmağınızı batırıp bu şekil yapabilirsiniz. Bunları şimdi yaptıktan sonra sıcak suyda bir taşım suda kaynatacağız. Evet arkadaşlar, şimdi fellah köftemi bitirdim. Kaynayan suyun içine gidecek. Suyumuzu önceden kaynattım ben. Evet, fellah köftelerimiz haşlandı. Şimdi sosunu yapıyoruz. Ben ölçü kullanmıyorum yağlarda ama size göre şimdi ölçeceğim. Böyle bir kaşığınız varsa, servis kaşığınız, onunla 1, 2, 3, 4, biraz da sıvı yağ kullanacağım. Biraz da sıvı yağımızdan kullanacağım. Tek zeytinyağıyla olmasın. Sıvı yağ da biraz daha lezzet veriyor. Bunu biraz bol yağlı yaparsanız çok lezzetli oluyor. Tadı, her şeyi harika oluyor. Ya toplam 8-9 kaşık yağ yapmış olduk. Ben tam 6 diş, 5 diş sarımsak yaptım. İsteğe bağlı bu da tabii ki. Herkes istediği ölçüde kullanabilir sarımsağı. İsteyen daha fazla, isteyen daha az. Hani sarımsak seven, sevmeyen olabilir. Şimdi bunlar biraz kızaracak. Şöyle biraz sarımsağın kokusu çıksın.
Böyle yağıyla, hatta ben şimdi salçamızı koyuyorum. Salça da isteğe göre, mesela sos, domates sosu kullananlar var. Ben ama domates sosunu sevmiyorum bunda. Salçayla daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor tadı. Deneyin, daha lezzet alabilirsiniz. Biraz da biber salçası koyun içine, acı sevenler için. O da çok lezzet veriyor. 3-4 yemek kaşığı koydum ben. Bol salçalı sevdiğimiz için biz. Bunu da siz kendinize göre, yani yaptığınız ölçüye göre salçanızı ayarlayabilirsiniz. Ya ben aslında her şeyi, siz de biliyorsunuzdur, ev hanımları böyle ölçü kullanmayı ben pek sevmem. Ama sizin için biraz daha dikkat ettim ama inşallah olmuştur. Bunu böyle salçayla kavuruyoruz. Çok güzel kokusu bile şu anda çok güzel geliyor. Ama çok güzel tat veriyor. Deneyin. Hatta bunu bir gün sonra bile yeseniz lezzet veriyor. Şimdi ben 2 tane limon sıktım. Ama ekşi sevmeyen insanlar için yani bir tane limon bile yeterli gelebiliyor veya 1,5 limon. Ben seviyorum limonu. Limonun lezzeti ayrı bir tat veriyor. Böyle sosumuzu iyice salçalar çözülene kadar karıştırıyoruz. İsteğe bağlı nar ekşisi de koyabilirsiniz içine. Ama ben şimdiki şeye göre koymayacağım. Şu anda tuzlu falan yerinde olduğu için çok az bir tuz atacağım. Çok az böyle hani duruma göre bakarsınız piştikten sonra. Sosum kaynadı. Şimdi fellah köftelerimizi içine koyuyorum. Şimdi bunu bu sosla iyice çeviriyorum. Bu arada da ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Zaten sıcak sosumuz. Bunu böyle iyice karıştırın sosuyla. Bakın köftelerim hiç bölünmedi. Tek tek duruyor ve çok güzel duruyorlar. Şimdi ben size onu daha güzel hale getireceğim. En sonda süslerken hani servisinizi yapmadan önce maydanozlarla üstünü süsleyerek servisinizi yapabilirsiniz. Böyle geleceğiniz misafirlere falan çok şık bir sunum oluyor. Ben şimdi size sunumunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, fellah köftemizin son hali dumanları üstünde. En son maydanozlarınızı döküp servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Teşekkürler.